CityCoins kripto kültürünün geliştirilmesine yardımcı olabilir ama en iyi politika girişimi. New York City'den Eric Adams, Miami'ye rakip olabilecek bir kripto merkezi kurmaya olan bağlılığını duyurmak için bir sıçrama yaptı, dijital varlık topluluğunun sevgilisi haline geldi. Kamusal konumu, Doğu yakasının Cynthia Lummis'i olarak konumunu hızla kabul etti. Miami, MiamiCoin'in başarısına dayalı olarak şimdiden milyonlarca yeni şehir geliri getirdi. Kağıt üzerinde, teknoloji merkezli büyük bir şehrin yeni seçilen bir belediye başkanı için önemsiz bir meyve. Bir CityCoin geliştirmenin ve uygulamanın bir kripto kültürü oluşturmaya yardımcı olabileceğine şüphe yok. Ayrıca ekonomik faydalar ve teşvik sağlayabilir. Haber yapar ve bir vızıltı yaratır. Ancak endüstrideki karar vericileri gerçekten yönlendiren şey bu mu? Şu anda, onları yöneten büyük ölçüde üç yargı ve politikacı grubu var. İlk olarak, erken benimseyenler ve destekçiler var. Bu grupta Eric Adams, Francis Suarez, Cynthia Lummis ve Tom Emmer gibileri sayabilirsiniz. Bu insanlar, blockchain teknolojilerinin uzun vadeli potansiyelini anlayan vizyonerlerdir. Sonra rakipler var. Dijital varlıklar çekiş kazanmaya devam ettikçe rakip grubu küçülürken, hala temsil ediliyorlar. Son olarak, en büyük grup, ya hala halk rüzgarlarını ölçmeye çalışan ya da her iki yönde de tam olarak meşgul olmayanlardır. Gelişmekte olan endüstriler, vizyon sahibi liderler gerektirir. Vizyon tam olarak gerçekleşmese bile, başarıya bahse girmeye istekli bir lidere sahip olmak, yetki alanının endüstriyi nasıl düzenleyeceği ve tedavi edeceği konusunda güçlü bir göstergedir. Bu şekilde, CityCoin fikri çay yapraklarını okuyanlara yardımcı olur. Eric Adams, dijital varlıkların dostu olarak konumunu güçlendirdi. Bu kültürel bileşen son derece önemli olsa da, bir CityCoin'in kişinin kripto para birimlerini ve blok zinciri teknolojisini desteklemek için en iyi şekilde kullanıp kullanmadığı sorusu devam ediyor. Aynı soru madenciliğe giden liderlere de sorulabilir. Her iki durumda da, bu tür liderler tipik olarak kendilerine sunulan doğal avantajları kullanırlar. Madencilik operasyonları üzerine bahse giren yargı bölgeleri, tipik olarak son derece düşük enerji maliyetlerine sahip alanlardır. CityCoins, şehrin bir araya gelme ve bir girişimi destekleme yeteneği üzerine inşa edilmiştir. Şehri birbirine bağlayan soyut bir niteliktir. Bu durumda, iki binlerin başındaki New York'u seviyorum reklamlarından bir hatıra veriyor. New York ve Miami'nin her ikisi de kendi şehirlerinde belirli bir gurura sahiptir. İnandıkları bir endüstri etrafında bir kültür inşa etmek için bunu kullanmakla ilgilenecekleri mantıklı. Bununla birlikte, CityCoins henüz somut olarak karara bağlanmamış sorunlarla karşı karşıyadır. Örneğin, devletlerin yasal ihale açmasını yasaklayan anayasa hükmüne aykırı hareket edip etmeyecekleri konusunda sorular var. Federal hükümetin dijital varlıkları uzun vadede nasıl ele almayı planladığı konusunda daha ayrıntılı düzenlemeler geliştirmesini beklerken bu teknik sorular yanıtlanacak. Ancak kripto para birimlerine nasıl davranıldığı şu anda en iyi planlanmış planları bile etkileyebilecek bir soru işareti. Bunun ötesinde, kullanım sorunu var. Böyle bir dijital varlığın etkili olması için, İş yapmak için kullanılması gerekir. Erken benimseyenler, değerde bir artış bekleyenler olabilir. CityCoin'lerini harcamak isteyecekler mi? Ve tüm sistem zamanın testine dayanacak mı? Erken benimseyenlerin ötesinde, şehirler gelecekte yeni kullanıcılar getiren sorunlarla karşılaşacak mı? Bunlar, programın kültürel sunumuyla doğrudan bağlantılı sorulardır. Belki de belediye başkanları Adams ve Suarez'in stratejik vizyonu soru işaretlerini giderecektir. Bununla birlikte, başarının veya başarısızlığın büyüklüğünü tam olarak anlamak muhtemelen yıllar alacaktır. Bu arada, manşetlere çıkacaklar ve bu kültürel farkındalık oluşturmaya devam edecek ki bu gerçekten olumlu. Bununla birlikte, aynı kültürel faydaları hem şehirler hem de endüstri için daha doğrudan faydalarla oluşturabilecek başka alternatifler olup olmadığı merak ediliyor. Üniversite sistemine bağlı blok zinciri inkübatörleri inşa etmek için finansmanı artıracak. Öğrencileri kendi startuplarını başlatmaya olan ilgiyi teşvik ederek ve daha genel olarak sektördeki profesyonellere olan ihtiyacı destekleyerek çekmeyi hedefleyebilecek programları düşünün. Bu da dahil olmak üzere tüm endüstriler talep odaklıdır. Bağlı ve yenilik yapmaya hazır nitelikli bir iş gücü oluşturabilirseniz, bu, özellikle iş gücü kıtlığının en esnek firmaları şaşkına çevirdiği bir dönemde, kültürünüzü tanımlayacaktır. Ayrıca, sektörün ihtiyaçlarını mevcut haliyle tespit etmek, geleceğe kendi yolunu sunacaktır. Dijital varlıkların başarısının ayrılmaz bir şekilde dijital varlık sorumlularının başarısına bağlı olduğunu düşünün. Endüstri, emanetçinin rolünün geleneksel varlıklar alanındaki aynı rolden çok daha külfetli olduğunu tam olarak anlamadı. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda sektör gelişmeye devam ettikçe, karşılanmayan talepler her zaman olacaktır. Bu talepleri karşılamak, zamanın testine dayanacak yeni yüksek ücretli işlerle hemen sonuçlanacak bir şekilde kripto yanlısı bir kültür oluşturmakla sonuçlanabilir. Kaynak Daily nokta com.